Merhaba, ben Sevilay Gültekin. Size anlatacağım ürün telefon siparişleri devrini kökünden değiştirecek ve siparişlerinizi hiç olmadığı kadar yükseltecek. Günümüzde neredeyse her işletme telefondan sipariş kabul ediyor. Telefonla gelen siparişin sizden sipariş vermek isteyen müşterilerin sadece %5'ine denk geldiğini biliyor muydunuz? Hadi o zaman kalan %95'e nasıl ulaşacağınızı size anlatayım. Caller Plus ürünü işletmenizin dijital menüsü ve kartviziti görevini görür. Müşterilerinize sadece QR kodunuzu ulaştırarak onlara dijital menünüzü görüntüleme fırsatını sunabilirsiniz. Aynı zamanda müşterileriniz işletme bilgilerini görüntüler, dilerlerse tek tıkla kolayca sipariş verebilir veya sizi arayabilirler. Aynı zamanda gel al sipariş modülünü kullanabilir ve sipariş verdikten sonra işletmeye gelerek siparişi teslim alabilirler. Gelen siparişler işletmenize kuracağımız arayüzde detaylı bir şekilde görüntülenir. Ve artık buzdolaplarının üzerinde bir magnet olarak değil, müşterilerinizin cebinde, ürünlerinize hızlıca ulaşabildiği ve kolayca sepet ekleyip sipariş verebilecekleri bir yerde olacaksınız. Uygulamayla birlikte birçok özelliğimizi kullanacaksınız. Müşterilerinize indirimler tanımlayabilir, ilk müşterinize özel kupon verebilirsiniz. Hatta bununla da sınırlı kalmayıp cüzdanlarında yine sizin belirlediğiniz yüzdelik orana göre dijital para biriktirip bunu bir sonraki siparişlerinde kullandırabileceksiniz. Uygulama ayrıca teknolojik birçok özellik tanıyor. MasterPass altyapısıyla güvenilir bir şekilde online ödeme ile sipariş verebilecekler. Yapay zeka ile yönettiğimiz ve sadece sizin işletmenize ait bildirimler alacaklar. Caller Plus müşterisi olmak çok basit. Ekiplerimiz tüm kurulum, ürün, görsel, yükleme süreçlerini ve panel eğitimlerini size verecekler. Hatta bununla da kalmayıp müşterilerinize yollayacağınız QR broşürler tarafımızca ücretsiz bir şekilde size gönderilecek. Evet, ürünün tüm özellikleri bunlarla sınırlı olmayıp diğer tüm özellikler ve süreçler hakkında bilgi sahibi olmak için bizimle iletişime geçin. Kendinize iyi bakın.